12. soruda yukarıdaki şekilde A, B, E, D bir paralel kenar ve A, B, C, D bir yamuk olduğu bilgisi verilmiş arkadaşlar. Aynı zamanda DC kenarının eşittir arkadaşlar 3 tane DE kenarı olduğu bilgisi verilmiş ve bizden ifadesinin değeri sorulmaktadır. Verilen bilgiler ışığında arkadaşlar bakılacak olursa tüm kenar 3n iken arkadaşlar DC, yani DC kenarı 3n iken arkadaşlar DE kenarı 1n olduğu bilgisi çıkmaktadır arkadaşlar bu ifadeden. O zaman arkadaşlar 3n bu, 1n buysa buraya arkadaşlar 2n kalmaktadır. Bu durumda alanları paylaştıracak olursak arkadaşlar burada DBC üçgenin tabanları olduğu için arkadaşlar ifade burası arkadaşlar 1S iken burası 2S olacaktır. Çünkü yükseklikler aynı olduğu için tabanlara göre şekillenmektedir arkadaşlar oran. A, B, E, D paralel kenarsı arkadaşlar köşegen paralel kenarda alanı iki eş parçaya böler ve burası da S alanı oluşturmaktadır. Arkadaşlar soruda DBC üçgenin alanını söylemiş. Bakalım arkadaşlar DBC üçgenin alanına. DBC üçgenin alanının arkadaşlar, yani bu taradığım alanın arkadaşlar 3S olduğunu görmekteyiz. A, B, C, D arkadaşlar. A, B, C, D yani tüm alanı oranı istemiş. Tüm alanı oranı da arkadaşlar bir S daha eklersek bu bölgeye 4S yapacaktır. S'ler birbirini götürür. 3 bölü 4 oranı çıkar. Cevabımız C şıkkıdır.